Evet efendim, günaydın sevgili, çok soğuk gün sevgili dostlar, çok soğuk. Facia, İstanbul'un en soğuk gününde çok güzel bir yere geldik. Şimdi ısınacağız. Şerif Yenen, efendim, solundaki beyefendi, rehber ve aynı zamanda kitap yazarı. Turistik geziler kitabı diyebilir miyiz?
Evet. Seyahat kitapları yazarı.
Diyebilir. Seyahat kitapları yazarı. Hocam da arkeolog doktor. Doktorasını yaptığı tezde
Bizans dönemi sarnıçlarıydı tarihi yarımadanın Konstantinopolis'teki sarnıç yapıları.
sarnıç yapıları. Evet. Bugün de ilk geldiğimiz yer sarnıçların baba annesinin annesinin büyük babası. Üstünde dünyada şimdi konuşuyorduk. Var mı derim üstüne. De ki kargadan başka kuş tanımam. Yerebatan sarnıcından başka sarnıç tanımam diyor hoca. Ben diyorum da hoca onu başka türlü söylüyor. Efendim hakikaten benim de çok sevdiğim. Biraz evvel de müdür beyle görüştük. Türkiye'deki en fazla ziyaretçi İstanbul'da 3. değil mi?
Türkiye'de
Türkiye'deki en fazla 3.
ziyaretçi alan müzesi.
ziyaretçi alan müzeymiş burası. Yani müze tabii, müze olarak düşüneceksiniz. Ama şeyi tabii bilemiyorum. Lafı geçti. Efes de herhalde yakındır birbirine.
Yakındır birbirine.
Efendim tabii Topkapı Ayasofya herhalde Topkapı 1 midir?
Topkapı bir.
1. Ayasofya 2, Yerebatan Sarnıcı 3, Efes'i
Aslında müze girişi olmadan hani ziyaretçi olarak Sultanahmet Camisi, Kapalı Çarşı
Kapalı Çarşı, Sultanahmet Camisi tabii. Tabii onlar da ama müze olarak, yani bilet kesilen müze olarak 3. imiş. Tabii belki İstanbul'dadır. Türkiye'de olunca belki Efes Müzesi önüne geçebilir.
bir bakmamız gerek.
Efendim benim için de hakikaten çok enteresan. Şimdi beraber gezeceğiz. Hocam bize anlatacak, biz dinleyeceğiz. Hadi bakalım, buyurunuz efendim.
Evet. İlk görüşte aşk. Bu sarnıçta. Hastasıyım. Evet hocam. Neredeyiz? Bir arkadaşlara açıklayalım bu müthiş ve müthiş sarnıcı.
Elbette. Şimdi Sultanahmet'te Ayasofya'nın yanı başındayız. Bizans dönemindeki kentin anıtsal çekirdeği idi bu bölge. Yani büyük kamusal yapıların bulunduğu bir alandı. Biz yer altında İstanbul bölümünde Hipodrom, Büyük Saray ve çeşitli diğer kamusal yapılar.
Yani hipodrom vardı. Büyük Saray tabii meşhur. Artık Büyük Saray yok. Hipodrom da yalandan var. Evet.
Bunların bulunduğu önemli bir bölge. Şehrin anıtsal çekirdeği burası. Şimdi yer altında İstanbul bölümünde küçük ölçekli böyle yine taşıyıcı sütunlarla desteklenen bir örnek incelemiştik. Nakkaş Sarnıcı Nakilbent Sokağı'ndaydı.
Evet.
O da iyi korunmuş bir örnekti. Aynı devirden aşağı yukarı ama burada bu örneğe baktığımızda adeta bir sütun ormanı görüyoruz. 336 adet sütunla taşınan 336 adet sütunla taşınan tonozlu sisteme sahip bir su haznesi.
336. Evet.
Bu yapı 80 bin metreküp su depolama kapasitesine sahip. Esasen İstanbul'un Istrancalardan, Trakya'dan gelen bir isale hattı var. Bu hattın da sarnıçla bağlantılı olma ihtimali vardı. Bunları kesin olarak bilmiyoruz. Daha evvel 2. yüzyılda Hadrianus devrinde yapılmış bir isale hattı vardı. Yine bu hattın da Yerebatan sarnıcını beslediği düşünülebiliyor. Ama dediğim gibi kesin bir veri mevcut değil. Bu bir imparatorluk projesi. Şimdi İstanbul'daki diğer sarnıçların isimlerini bilmiyoruz. Kimin tarafından yapıldığını bilmiyoruz. Ama buradaki yapı farklı. Bu bir imparatorluk projesi bir defa. İmparator Justinianus tarafından inşa ettirilen muazzam bir rezervuar.
Yani mahalle sarnıcı değil. Şehrin ana sarnıcı.
Tabii bu yani büyük sarayın belki de su ihtiyacını karşılıyordu ve buradaki diğer kamusal yapıların, çevredeki kamusal yapıların su ihtiyacını karşılayabilen büyük bir hazne.
80 bin metreküp ne kadar şey yapar?
Justinianus'u
80 ne kadar O zaman Bizans'ın kaç gün idare ederdi? Öyle bir çalışma var mı?
Yok, bilemiyorum yani ama uzunca bir süre tabii sürekli olarak da su geliyor. Yani isale hattıyla devamlı olarak özellikle mevsimsel olarak yoğun bir su geliyor Binbirdirek sarnıcına ve bu sarnıca, dolayısıyla bu suyu almak gerekiyor bir noktada.
Ama bir kuşatma esnasında o suyu herhalde kesiyorlardı kuşatan ordu. Yani Fatih Sultan Mehmet buraya gelince herhalde o suyu kesti.
Tabii tabii. Zaten Fatih Sultan Mehmet geldiği zaman artık isale hatlarının faal olduğunu pek zannetmiyoruz. Yani daha evvelden bunlar ortadan fonksiyonunu yitirdi ve şehir içinde depolama su kullanma alışkanlığı yaygınlaştı.
Arap istilasında.
Aslında birçok sarnıcın inşa edilmesinin nedeni tarih boyunca en fazla kuşatma gören Konstantinopolis kentinin bu kuşatmalara karşı kendini koruma içgüdüsü.
Evet.
Tabii tabii.
Yani kuşatmaya kendini hazırlama içgüdüsü.
Tabii tabii tabii.
Yani normal zamanda dış hatlardan su taşınıyor ve o şehrin değişik bölgelerine dağıtılıyor. Ama kuşatma olduğu zaman su kaynakları kesiliyor. O zaman suyu önceden depolamış olmak gerekiyor.
Kesiliyor muhakkak.
Kesinlikle, elbette.
Yani arz ve talep ilişkisi aslında.
Muhakkak.
İhtiyaçtan doğan bir şey bu.
Aynı zamanda sur içinde örneğin tarım ürünü yetiştirme, bazı tarımsal faaliyetler yapma ihtiyacı da var. Şehir uzun süre kuşatma gördüğü için şehrin batısında önemli ölçüde bostan alanları,
Aynı şekilde.
Ha.
sebze yetiştirilen araziler olduğunu da biliyoruz. Yani şehir içerisindeki su depoluyorsunuz, şehir içerisinde tekrar buradaki halkın yiyecek ihtiyacını da karşılayacak bazı faaliyetlerde bulunuyorsunuz.
Aylarca kendi kendine yetecek yiyeceği ve suyu temin edebiliyor olması.
Bu sur içerisinde.
Peki bu kadar bu büyük mü yani bir hadi insan işçiye karşılıyor da yıkanmayı da belki biraz tarlaya yetecek kadar su var mı? Herhalde var.
Orada da açık sarnıçlar devreye giriyor.
Açık sarnıçlar tabii, ha, diğer sarnıçlar.
Evet. Yani biliyorsunuz o stadyum boyunda Vefa Stadı'nın olduğu yer gibi Çukurbostanlar sayısı 4 veya 5 tane
Şimdi batıda, şehrin batısında Konstantinus Suru dediğimiz daha erken tarihli bir sur var. Yaklaşık işte Fatih Camii'nin hizalarında gibi diyebiliriz. Onun batısında Yavuz Selim Camii'nin hemen yanında bir çukurbostan, Aspar Sarnıcı. Edirne Kapı'ya doğru Aetius Sarnıcı adına dikdörtgen formunda bir çukurbostan.
bugünkü Vefa Stadı.
Evet, Altı Mermer semtinde Koca Mustafa Paşa'da Mokios Sarnıcı. Bunların hepsi 5. yüzyılda inşa edilmiş.
Bir de Cağaloğlu Lisesi'nin olduğu yerde bir sarnıç daha.
O işte Konstantin Suru içerisinde bulunan bir.
Kaç sarnıç var İstanbul'da? Yani
Benim tespit ettiğim, mevcut veriler dahilinde tespit ettiğim tarihi yarımadada 158 net sayı.
of. Toplam metreküp hesapladınız mı hiç?
Yok.
Yani toplam ne kadar İstanbul su şey yapıyor, depoluyor acaba?
Hayır. Çünkü bunların ama böyle bir çalışma şu anda Edinburgh Üniversitesi'nde yapılıyor. Ona benim de katılımım söz konusu.
Yapılıyor ha.
Bunları çalışan bir mühendis arkadaşım var.
Ha.
Edinburgh Üniversitesi. Onun konusu daha çok bu sizin belirttiğiniz alan.
Metreküp ne kadar metreküpü vardı? Yani bu çalışması bunun ne kadar enteresan. Bunun yüzde kaçı acaba içmeye, yüzde kaçı tarlaya yani gibi çalışmalar yapılabilir.
Yani ben şey diye tahmin ediyorum, açık sarnıçların daha çok tarım amaçlı kullanılacağını,
Hepsi tarım muhakkak.
Endüstriyel faaliyet ve tarıma zaten genel kabul edilen o.
evet, endüstriyel kapalı sarnıçların da içme suyu sağlamak amacıyla.
Bunlar günlük kullanım için.
Evet.
Manastırlar bünyesinde olanlar belli ki o komplekslerin ihtiyaçları için yapılıyor.
Kendi her manastırın kendi sarnıcı var.
Elbette.
Ayasofya'nın altında da ben sular olduğunu biliyorum. Herhalde o da Ayasofya içinde.
Galeriler var orada ama yani Ayasofya'nın altında böylesi bir sarnıç yok.
Galeriler var. O da içinde su yok mu?
Galeriler var.
Peki içinde su yok mu onların? Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Var,
Var galiba
Var.
var, su var.
onlara, hatta bir çalışma yapılmıştı.
Var. İçinde su var.
Balık adamlar da aldı.
Balık adamlar daldı. Ben de şu şeyde giderken, gezerken Topkapı Sarayı'nın bir yerinde balık adamlar dalıyorlardı.
Gidip çekmek. Veya Ayasofya'dan daldılar, Topkapı'dan çıktılar.
Ayasofya'dan çıktılar. Öyle bir şey değil mi?
Evet.
Müthiş.
Ayasofya'nın yalnız narteks bölümünün altında boydan boya uzanan içi hidrolik sıvayla kaplı bir alan var. Yani belli ki orayı su depolama amaçlı kullanmışlar ama esas yapının altında böylesi bir sarnıç yapısı yok Ayasofya'da.
Yok mu? Herhalde yok çünkü o kadar büyük masif şeyi kaldıramazdı yani, zannetmiyorum.
Evet.
Yani bunlar tabii bu ne kadar çok sütunların güzelliğine bakar mısınız? Yani başlıkları ama başlıkları tabii buraya ait değildir herhalde.
Şimdi buradaki bazı başlıklar trapezoidal form diyoruz. Mesela şurada bir örnek görebilirsiniz Ayhan Bey, şurada.
Şu trapezoid şu mudur?
Bunlar burada gördüğünüz, şu yani kesik piramit gibi sanki.
Evet. Evet, evet, evet.
O başlıklar belli ki bu sarnıç için özel tasarlandı. Marmara Adası'ndan, mermer ocakları orada çünkü Prokonnesos'ta, Marmara Adası'nda gemilerle buraya getirildi.
Evet. Evet.
Belki hani sayıyı tutturamadılar, stoktan, depolardan da mevcut sütun başlıklarından yararlandılar. Çok sayıda çünkü çok güzel korit sütun başlıkları görüyoruz burada.
Evet, evet.
Bunlar stoktan gelme, yani depolardan gelme.
Evet. Evet.
Muhtemelen sayı yetmeyince takviye edilmiş şeyler, sütun başlıkları, korit sütun başlıkları.
Aslında hani Türkçe'de biz Yerebatan Sarayı diyoruz. Yani biz sarnıca niye saray adı vermişiz?
Evet.
Güzelliğinden ötürü.
Evet.
Doğru.
Yani 336 tane sütunu sıralar halinde dizince, bunların korent ve diğer sütun başları da hepsi mükemmel birbirini izleyen şekilde sıralanınca saray görüntüsü doğuyor.
Çok güzel. Saray olmuş o. Evet, değil mi? Resmen.
Resmen. Müthiş.
Bu Bizans mimarisini anlayabilmek için de bize çok güzel örnek teşkil ediyor bu sarnıç yapıları. Temelde bakın modüler bir sistem vardır burada. Yani kare bir alan oluşur. 4 tane taşıyıcının üzerinde bunun üzerine bir tonoz gelir ve bunları yan yana eklemleyerek, ki buna modüler sistem diyoruz, yan yana ekleyerek beden duvarlarıyla çevirdiğiniz zaman bu mekanı oluşturuyorsunuz. Kilise mimarisinin temelinde bile aslında bu var. Bu modüler sistem Konstantinopolis ekolünde, İstanbul mimari tekniğinde öne çıkıyor.
Vardır değil mi?
Bizim için çok önemli sarnıçlar.
Fakat çok sağlam, çok sık yapmışlar bunları. Onun için yukarıda bayağı bir yük. Yani depremden falan zarar o gelmedi. Geldi mi buraya İstanbul depreminde bir şeyler?
Şimdi bu
Oldu mu? Olmadı.
bildiğim kadarıyla ciddi bir hasar şu anda yok. Belli bir eksik bir kısmı var sarnıcın ama yani daha evvel yıkılmış bir bölümü var.
Öyle mi?
Ama bizim bu yakın zamanda herhangi bir şey olduğunu zannetmiyorum. Şimdi bu sütun başlıklarının üzerinde bakın kirişler vardır.
Evet.
Bunlar şimdi metal özgün halinde ağaçtır onlar. Gergi kirişi, her birini birbirine bağlarsınız.
Ağaçta değil mi?
Dolayısıyla olası bir sismik harekette, bir deprem anında bu üniform olarak salınır yapı.
Anladım.
Bölgesel olarak çökmelerin önüne geçersiniz.
Anladım.
Dolayısıyla bunlar bilinçli olarak özellikle İstanbul'un da bir deprem bölgesi olduğunun bilincinde olunarak yapılmış uygulamalar.
Yani sonuçta 1500 yıldan beri ayakta kalmayı başarabilmiş bir yapıyla
Sütunlu bir sistem kullanılması da burada.
Düşünsenize.
karşı karşıyayız.
Yapılışı 500 milattan sonra 530 mu?
540'lı yıllar, 6.
540.
yüzyıl.
6. yüzyıl tabii.
Bir de son 5-6 yıl öncesine kadar Yerebatan Caddesi, yani Sarnıcın tam üzerindeki cadde ağır trafiğe açıktı. Yani tur otobüslerinin indirme bindirme yaptığı yer tam üzerimizdeydi.
Otobüsler geçiyor. Eyvah.
Ben o zaman Rehberler Odası Başkanıydım. Biz rehberler olarak bu konuda çok hassasiyet gösterdik. Hatta gösteriler falan yapmıştık. Bir gün bir otobüsün biri buraya düşerse bunu dünyaya nasıl açıklarız?
Aşağı ince. Ha. Doğru.
Sağ olsun yetkililer zamanında hemen önlemini aldılar ve ağır trafiğe kapattılar.
Kapattılar. İyi etmişler. Şöyle bir gezelim mi beraber? Buyurunuz.
Tabii buyurun.
Buyurunuz efendim.
Tabii bu yapı bu kadar gösterişli ve ihtişamlı olunca yüzyıllar boyunca İstanbul'u ziyaret eden seyyahların da hep ilgisini çekmiş. Örneğin Pierre Gilles bunlardan bir tanesi 16. yüzyılda İstanbul'a gelmiş ve İstanbul hakkında çok güzel bir kitap hazırlamış. Şimdi diyor ki Türkler yukarıdan kuyu gibi bu sarnıcı hep kullanıyorlar yukarıda <laughs> yaşayan Türkler. Ancak aşağıda böylesi bir şey olduğu, sarnıç olduğunun farkında değiller. Sanki kuyudan su çekiyoruz
Aşağıda bir kuyu var zannediyorum.
Kuyuda ha.
gibi.
Delikler mi yapmışlar ha kuyu?
Ben diyor ilk kez bunu keşfettim. İşte sandalla içerisinde dolaştım.
Aa.
Suyun nasıl geldiğini anlatıyor. Mesela bir noktadan gürül gürül akan bir su olduğunu, yani belli ki o zaman sarnıcın çalışan kanallarından bir tanesini de görmüş ki bunu da tarif ediyor.
16. yüzyıl.
1500'lerde, evet, 16.
1500. Ha.
yüzyılda. Bu önemli önemli bir kaynak.
Göçebe hayata alışkın olan Türkler daha çok akarsuların yanlarında yerleştikleri için durağan sudan hoşlanmıyorlar.
Biz akarsucuyuz. Biz akarsucuyuz tabii ki.
Bu yüzden bu yüzlerce sarnıcın birçoğunun fonksiyonunu yitirdiği, bazılarının zaman içinde unutulup gittiği, kaybolduğu, bazılarının depo amaçlı kullanıldığı, bazılarının işlik olarak, atölye olarak kullanıldığı, Binbirdirek Sarnıcı'nda konuşmuştuk.
Bazılarının işlik amaçlı, atölye işlik. Evet, evet.
Evet.
İp eğirmek için iplikçilerin çalıştığı.
İplikçiler çalışıyor içinde.
İplikçiler, iplik çünkü rutubet severmiş de pamuk ipliği. Onun için iplikçiler çalışıyor değil mi şeyde, sarnıçlarda?
Evet, evet, evet.
Bazen yüzyıllar geçtikten sonra Osmanlı döneminde özellikle Türkler aşağıda kocaman bir sarnıç olduğunu bilmeden üstüne ev yapmaya çalışırken tesadüfen aşağıda bir boşluk keşfedip o boşluktan kovayla su aldıkları, hatta yani bir rivayete göre bir tanesinde balık bile yakaladıkları. Yani
Evet, onu soracağım. Buralarda balık var mıydı acaba eskiden yoksa bu iyi?
Zamanında olduğunu sanmıyorum. Yani kontrol ediliyordur bunlar. Çünkü suyu kirletecek herhangi bir unsurun olmaması gerekiyor.
Doğru.
Düşünün ya da buraya bir hayvanın düşüp öldüğünü, burada çürüdüğünü ve suyun enfekte olduğunu.
Evet. Evet, evet, evet. Balık her
Ama bu anılardan bir tanesinden esinlenerek biz burada bir balık geleneği başlattık.
Bu ciddi bir risk oluşturabilir aynı zamanda.
Biliyorsunuz Yerebatan sarnıcında her zaman için belli miktarda biraz su tutuluyor ve suyun içinde de sazan balıkları yetişiyor. Şimdi Yerebatan sarnıcı bakıma alındı. Aşağı yukarı 1,5 yıl sürecek ve restorasyon başladı. Çok kapsamlı bir restorasyon olacak burada.
Öyle mi? Burada. Anladım.
Onun için şu an suyu boşaltılmış durumda.
Ha, ben ona soracaktım.
Ziyarete kapatmayacaklar.
Şu anda su yok.
Ha.
Dışarıdaki milyon taşıyla birlikte, dış peyzajıyla birlikte bakımı yapılacak. Yani ciddi, kapsamlı ve güzel bir bakım.
Bu sütun niye böyle biraz değişik? Bu nedir hocam?
Bu ilginç. Ağlayan sütun deniyor genel olarak.
Ağlayan sütun. Evet.
Ya da gözyaşı damlası.
Ama evet, esasen sanılanın aksine, yani bunların bir damlacık olduğu, belki şurada daha güzel, evet.
Damlacık ya da işte gözyaşı olduğunu söylerler.
Bunlar mı? Şunlar mı?
Evet ama sanılanın aksine esasen bu bir ağaç gövdesini temsil ediyor.
Bana da öyle geldi de onun için.
Stilize bir ağaç gövdesi ve bunlar budaklar.
Evet. Budak bana da öyle geldi. Hiç gözyaşı gelmedi.
Evet, evet, benzerleri Theodosius Takı'nda, Beyazıt'ta da vardır. Şimdi evet, onlar tabii daha.
Yani mermerin ağaç gövdesi taklidi şeyi, heykeli.
Evet. Tabii artık geç antik çağda eski Yunan'da ya da Roma'daki kadar natürel değil.
Yani çok güzel ama.
O plastik sanatlar biraz değişiyor artık orta çağa geçince. Bu stilize bir ağaç gövdesi.
Çok güzel ama. Müthiş değil mi?
Tabii, tabii. Bu da devşirme bir eleman olarak burada karşımıza çıkıyor.
Çok çok beğendim. Tabii. Kim bilir nereden geldi?
Onu bilemiyoruz, evet.
Burada buraya yapıldığını zannetmiyorum.
Başka bir yapıdan alınıp getirilmiş bir eleman bu.
Evet. Başka bir yapıdan. Bir Grek yapı olsa gerek herhalde o zaman değil mi?
Yok, o kadar eski değil.
O kadar değil midir?
Yok, bu da yani belki 5. yüzyıl.
Öyle mi?
Yani bir yüzyıl en fazla daha bu yapıdan erken olabilir.
Belki bir deprem yıkılmasıdır.
Olabilir tabii.
Sevgili dostlar, müthiş bir yerdeyiz. Bu ağaç, bu dağı taklit sütun beni öldürdü. Pek hoşuma gitti. Şunu alsanız şimdi modern heykel müzesinde çok güzel bir heykel olarak kullanabilirsiniz. Çok güzelmiş. Hakikaten. Bu nereden geldiğini bilmiyoruz. Buraya yapılmadığını tahmin ediyoruz değil mi hocam? Ya buraya yapılmadı, başka bir yerden recycled, geri dönüşümlü malzeme.
Tabii, evet, evet. Başka bir yapıdan alınarak getirilmiş.
Bu herhalde bunun yüzde çoğu bunlar geri dönüşümlüdür diye tahmin ediyorum. Doğru mudur? Evet. Yani bütün sütun başlıkları.
Tabii hepsi yapılardan alınmış değil. Yani mevcut o dönemde stoklar var. Depolanıyor bunlar.
Ha, anladım. Ha.
Marmara Adası'nda yapılıyor.
Bizim şey, çıkmacı gibi.
O depolardan da gelmiş sarnıçlar var.
Çıkmacılar var ya bizim çıkmacı. Çıkmacı. Kapı pencere alıyorsunuz onun gibi. Ne güzel. Çıkmacı. Bizans çıkmacısı. Devam ediyoruz. Tabii suyu gidince buranın biraz şimdi restorasyon bakım için o şeyi, o havası daha biraz azaldı. O mistik havası kaybolmuş değil mi? Etkili havası kaybolmuş. O su ona çok şey veriyordu bana. Böyle bir tuhaf bir his veriyordu.
Şimdi sarnıcı ziyaret edenlerin en çok ilgisini çeken bölümlerden birindeyiz. Medusa başları olan blok taşlar var burada.
Medusa, evet.
Şimdi onlara bakacağız.
Bir tanesi ters duruyor falan öyle hatırlıyorum değil mi?
Evet.
Hah işte bu. Bakar mısınız? Ters konmuş. Evet. Recycle, geri dönüşümlü.
Evet, bu da bir devşirme malzeme.
Bu neden burada bu sarnıcın içerisinde? Şimdi İstanbul'un ana caddesi bugünkü Divan Yolu hattı üzerinden Sultanahmet'e doğru gelen Mese, kentin ana caddesinde bu cadde üzerinde çeşitli forumlar var. Şimdi caddeyle birleştiği noktalarda anıtsal girişleri vardı. Büyük kemerli geçişler vardı. Ve bu kemerlerin üzerlerindeki mimari elemanlar olabileceği bunların düşünülüyor. Çünkü bir tane o mevkide geçtiğimiz yüzyıl başlarında yapılan arkeolojik kazılarda bunun bir benzeri daha yerinde Çemberlitaş çevresinde yakınında ortaya çıkarılıyor.
Öyle mi?
Bugün İstanbul Arkeoloji Müzelerinin bahçesinde duruyor. Belki bunlar da Konstantinus Forumu'na Mese'den geçiş veren o anıtsal kapı kemerlerinin kilit taşları idi.
Anladım.
Sonra bir yıkım ertesinde belki bir süre orada kaldılar ve bu sarnıç inşa edildikten sonra buraya taşınıp kondular. Belki hani apotropoik manada bunu getirdiler. Yani sarnıç içerisindeki bu şeyi alsın, kötü hissiyatı. Onu nasıl söyleyebilirim?
Niye ters koymuşlar sizce?
Çünkü bu pagan bir obje artık.
Ha evet yani.
O dönem artık Hristiyan.
Ha, evet.
Dolayısıyla pagan bir eleman.
Biraz aşağılıyor belki biraz, değil mi?
Belki yani onu bizatihi ters
Evet.
Şöyle,
koydular. Şu üstteki parça da bir Roma pedestalı bu gördüğünüz. Bu yani Roma dönemine ait bir pedestal.
heykel altlığı mı?
O bir yine sütun kaidesi o da.
Sütun kaidesi.
Sütun kaidesi. Ama oldukça erken. Bu da getirilip devşirme malzeme olarak Medusa'nın üzerine yerleştirilmiş.
Bu da bir Medusa sevgili dostlar. Yan duruyor bu sefer. Fakat şimdi hocayla konuşuyordum. Yani uydurmak için yüksekliği tam. Tabii biraz yani şey bunlar biliyorsunuz geri dönüşümlü malzemeler. Ortasında eksik kalmış şöyle 10 santim bir harç var. Bildiğiniz harç ama Horasan harcı diyor hoca. Yani mermerden de daha kuvvetli ve büyük ihtimalle de biraz süspansiyon vazifesi de görüyor olabilir bu.
Evet.
Yani değil mi? Esnek belki biraz. Bakar mısınız? Harç hala duruyor. Hala duran bir harç. Bu kadar ağırlığı kaldıran bir harç hala duruyor.
Halen aktif ve güçlü bir
Ve aktif güçlü bir harç duruyor. Fakat Ayasofya'nın harcı da buradan diyor hoca. Bu Horasan harcı. Horasan harcı nedir Horasan? Niye?
Horasan harcı, yani kireç
Niye Horasan? Orada mı? Horasan'da mı şey yapmış acaba?
böyle kullanıla gelmiş bizim Türk şeyinde. Ya Batılılar bunu kullanmıyor, farklı.
Kullanmıyorlar ha.
Biz böyle kullanıyoruz. Çünkü Osmanlı'nın da kullandığı bir harç aynı zamanda sonraki süreçte. Şimdi bu terkibatı da kireç, dere kumu ve tuğla kırığı, dövülmüş tuğla parçalarının tuğla kırığı.
Tuğla kırığı.
Gördüğünüz pembe partiküller şeydir, tuğla parçalarıdır.
Evet.
İlave bazı başka şeyler de olabilir tabii. Bunlar değişir. Geç mukavemet kazanır ama çok uzun süre aktifliğini korur. Çok güçlü bir harçtır.
Müthiş. Şimdi yukarıda bilmiyorum kameranız görecek mi? O sütun başlığı İmparator Hadrian. Hatta Adrian, H telaffuz edilmez. Adrian abimiz de Roman Pax devrinin imparatoru, yani barış devrinin imparatoru olduğu için para bol, çünkü savaşlar yok. Bütün paralar savaşa harcanıyor. Savaş olmayınca paralar birikiyor. Paralar birikince baba da gezgin bir abimiz. Yani bütün Roma İmparatorluğu'nu gezmiş, tozmuş, İstanbul'a kaç defa gelmiş. Yani Türkiye'de ne kadar Roman şey varsa aşağı yukarı hepsinde muhakkak değil ama uğramışlığı vardır. Ve o gelecek diye şehirler biraz süsleniyor. O da giderken şehre bir kıyak atıyor. Yani ben buraya geldim, alın stadyumda benden falan yapıyor. Onun adına bir stadyum yapılıyor yahut da bir amfiteyatro yaptırılıyor. Adrian'ın çok şey, bir delikanlı bir abi. Efendim bu üstün başı da Adrian zamanının, milattan sonra 2.
İkinci yüzyıl en erken devşirme malzemeden burada.
yüzyıl erken Roma 2. yüzyıl zamanının üstün başlığı da güzel. Öyle çok şaşalı falan değil, daha basit. Daha ama için üzerinde kabartmalar müthiş. Yani öyle toplanmış. Dedik ya çıkmacıdan alınmış burası malzemeler diye. Çıkmacı da abi de orada duruyormuş. Şunu da getirin falan demiş. Mimarlar gitmişler, seçmişler. Şunu da getirin demişler. Bunu demiş yan koyalım, tutmuyor abi demişler. Yüksekliği düz koyarsınız. Bakarsınız yan çünkü daha yüksek bakın.
Evet.
Görüyor musunuz? Düz daha alçak, yan daha yüksek. Yan koymuş, o da yetmemiş, oraya harç atmış. O harç da hala onca sene, onca depremden sonra hala bu ağırlığı taşıyor. Horasan harcı. Hastasıyız. Devam ediyoruz. Şimdi Şerif Bey hatırlattı bana. Burada da bayağı filme sahne olan bir yer. Bunun en başında hastası olduğum Sean Connery'nin James Bond'un From Russia with Love,
With love.
Rusya'dan sevgilerle.
Rusya'dan Sevgilerle filmi de burada bir sahnesi var. Efendim bu Yeraltı İstanbul bitmediği için bu konu ikinci filmimiz. Daha evvelden aynı filmden izlemiyorsunuz izleyenler. Bu ikinci Yeraltı İstanbul episodu, efendim bölümü. Birincisinde gene beraberdik üçümüz. Şimdi ikincisinde gene beraberiz. Bitmedi çünkü. Ömür biter, Yeraltı İstanbul bitmez. Ama bu sonuncu olacak. Birkaç yer daha gideceğiz şimdi. Buradan başladık ama iki yerden var, bir yerden var Şerif Bey.
2-3 yer daha var. 3 yerimiz.
2-3 yer daha var gideceğimiz. Devam ediyoruz sevgili dostlar. Yerebatan Sarayı'ndan Bloomberg HT, Renkler, iki önemli misafirimle beraber efendim İstanbul'un yeraltını geziyoruz. Doğru yolu seziyoruz. Gelin.